Merhabalar, biz yine aşağıdayız. Hayvanlara bakmak için indik. Doğa evde durmadığı için burada Barut'la oynaştığını görüyorsunuz. Çok seviyor Barut'u. Size burada kedicikleri göstereceğim. Hala buradalar. Samanlığımız böyle oldu. Bu kadar toparlayabildik valla. Canımız çıktı dün. Doğa yumurta bulmuş. Yumurtasını gösterdi. Kedicikler orada ama size gösteremedim tam olarak. Doğayı da düşürürüm diye korktum birazcık. Böyle samanların tepesine çıkıyor. Burası benim yuvam yuvam deyip duruyor. Galiba kediler orada durduğu için o da kendisini oraya yuva olarak belledi. Daha sonra Doğa'ya bir sürprizim olduğunu söyledim. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Kız çekil ayağımızın altında. Her yerde geziyorsun Allah seni. Daha bu yumurtlamıyor. Daha hiç yumurta falan görmedim. Şimdi bu üçlü anadan bebişler çıktı. Gösteremiyorum bir türlü size. Bir tanesi var, beni çok fazla didiyor. Bakın hareket ediyor orada, görmüşsünüzdür zaten. Bakın bakın bakın. Ben sopayla falan dürtmeye çalışıyorum. Kaldırayım da azıcık göstereyim size diye ama Nuh diyorlar, peygamber demiyorlar. Asla kalkmadılar ya. Biraz da ışık vurduğu için güneş ışığı kamerada da görünmüyor çok net. Ama çıktı yani. 3 tane yavrusu çıkmış. Burada yumurtaları toplayacağımı gösterdim size. Bakıyorum etrafı sulayayım diye bir karar verdim. Önce tavukların suyunu doldurdum tabii ki. Bunlar da bu suyu döküp duruyorlar. Aslında sulukları var ama bilmiyorum niye koymadı eşim onu. Şu arkadaki taş da arkadaşlar gerçekten suyu buz gibi yapıyor. Ona da dolduruyorum. O yüzden oradan da içiyorlar. Yazık, sıcak zaten hava. Dolduruyorum güzelce. Daha sonra şöyle bir etrafı ıslatıyorum. Arkadaşlar bu işlemi yapmazsam olmaz. Bunu illa her aşağıya indiğimde bir yaparım. Zaten doğayla da bir su savaşı gibi bir şey yapıyoruz. Ona bir yağmur yağıyor, yağmur yağıyor falan yapıyorum. O da serinliyor bahaneyle. Burayı aslında dün 2 kere süpürdüm ama böyle ıslattıktan sonra tekrar süpüreceğim birazdan. Çünkü hem karanlıktan kaynaklı hem de galiba samanlar çok fazla yapıştığından dün çok fazla temizleyemedim, toparlayamadım. Bugün tekrar bir geçeceğim üstünden, iyice ıslamayı bekliyorum ki hani böyle toz da beni rahatsız etmesin diye. Güzelce ısladım. Burada size bu sinek kapanını gösteriyorum. Bunu o kadar çok yazan oldu ki bana. Arkadaşlar gerçekten yakalıyor bu sineği. Ha, civcivleri gösteriyorum size bakın. Bebiş bir tanesini gösteriyorum sadece de diğer iki tanesi de siyah galiba. Yumurtalarımızı da topladık burada doğayla birlikte. Bugün güzel yumurta topladık maşallah diyelim. Aman nazar olmasınlar arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayalım lütfen. Burada size civcivlerimizi de gösterdi. Arkadaşlar sosyal medyadan da takip edebilirsiniz bizi, Instagram, TikTok'tan. Profilimdeki linkte hepsi var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.